Değerli C H P, İYİ Parti ilçe başkanlarım ve yönetimleri, değerli Atatürk Düşünce Derneği Şube Başkanım ve yönetimi, çok kıymetli Gençlik Kolları Başkanlarım ve yönetimleri, değerli basın emekçileri, hanımefendiler, beyefendiler, ablalarım, abilerim ve bu salonu teşrifleriyle şereflendiren bu ilçenin koca yürekli, cesur yürekli gençleri. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle siz değerli dava arkadaşlarıma bu soğuk havada bizleri yalnız bırakmayarak bu salonu doldurduğunuz için Karadeniz Ereğli Gençlik Platformu adına şükranlarımı sunuyorum. Aslen birkaç hafta sonra olacak programımızı, haftaya olacak asgari üniversite sınavları, ardından Ramazan başlaması münasebetiyle apar topar öne çektik ve Perşembe gününden başlayan dört günlük bir teşkilatlanma ile bu salonu bugün bu kadar doldurabildik. Ben şuna inanıyorum ki eğer bizim bir haftamız daha olsaydı bu salon tıklım tıklım olacaktı. Bize inanan, bize güvenen bu gençliğe çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimiz, sevgili genç arkadaşlarım, sizlerin kafasında bulunan sorulara yanıt vermek amacıyla önce size platformumuzun kuruluş sürecinden, sonra amaçlarından bahsetmek istiyorum. Karadeniz Ereğli Gençlik Platformu, kısa adıyla KERGEP'i kurmadan çok önce Ereğli'ye baktığımızda sorunlarını anlatan bir kadın platformu var. E bir e, çevre platformu var fakat ne yazık ki bir gençlik platformu yok. Neden herkes sesini her yerde rahatça duyurabilmek adına bir şeyler yapıyorken bu kentin mihenk taşı olan gençleri sorunlarını anlatmıyor diyerek yola çıktık. Ben zaten dört yıldır görev aldığım her kuruluşta bu kentin sorunlarını, gencin sorunlarını bas bas bağırıyorum. Şimdi de benim gibi olan arkadaşlarımla çalışmalarımızı KERGEP adı altında daha gür ve daha güçlü neden yapmıyoruz diyerek yola çıktık. Az önce arkadaşlarımızın da söylediği gibi platformumuzun temel amacı ülkemizde sosyal vicdanlı liderlerin yetişeceği modeller yaratmak, bunları uygulamak ve paylaşmaktır. Olanın olmayana, bilenin bilmeyene borcu var düsturunda yola çıkan gönüllü on dört kurucu gencin platform bazında yapmak istediği en büyük hedeflerinden biri de Ereğli'de büyük gençlik zirvesini, gençlik çalıştayını yapmaktır. Bu konuda değerli ilçe başkanlarından, gençlik kolları başkanlarından, dernek başkanlarından yardım istiyorum. Hepsinin desteğini alacağımı da biliyorum. Temel ilkemiz, Temel ilkemiz KERGEP'in her görüşe, her fikre eşit mesafede, eşit çizgide olmasıdır. KERGEP'in ideolojisi yoktur, fikri, partisi yoktur. Karadeniz Ereğli Gençlik Platformu Atatürk'ün "Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir" hitabındaki "Ey Türk gençliği" diye seslendiği, gençlerin kurduğu, birleştiği bir oluşumdur. A partili de vardır, B partili de vardır, milliyetçi de vardır, sosyalist de vardır, demokrat da vardır. Her kesimden her genç burada yer alır. Keza biz bu zamana kadar yaptığımız, üye olarak kabul ettiğimiz iki yüz gencin arasında da çok farklı görüşe, çok farklı renkte insanlarla bir aradayız şu ana kadar. Fakat e, buradaki büyüklerimden, arkadaşlarımdan şunu karıştırmamalarını istiyorum. KERGEP ben değilim. Benim şahsi görüşüm manasına gelmez. Ben yeri geldiğimde görüşlerimi açıklamaktan asla kaçınmam. Onun da bilinmesini istiyorum. Fakat KERGEP adına yapılan her açıklamada tarafsızlık, bağımsızlık temel ilkemiz olacaktır. Değerli misafirler, biz bugün gerçekten hep birlikte büyük bir ilke imza atıyoruz. Türkiye'nin on ikinci, Karadeniz Ereğli'nin ise ilk gençlik platformunu sizlerle birlikte kuruyoruz. Buraya gelen, e, kuruluş etkinliğimize katılan değerli büyüklerimiz var. Peki neden bu ilçenin diğer büyükler aramızda değiller sormak istiyorum. Biz davetiye vermemize rağmen, kapısına gitmemize rağmen gelmeyenler oldu. Onlara da sizler adına e, teşekkür ediyorum. Neyse ki e, gençlere değer verenler e, buradalar, bizlere katılamayanlar da gerekli açıklamalarını yaptılar. Her birine teşekkür ediyorum. Bu da bize yeter. Kıymetli dostlarım, e, aslında platformlarda başkanlık seçimi yapılmaz. Fakat biz demokrasinin her yerde, her oluşumun içinde olmasını istediğimiz için başkan olmak isteyen her gencin e, listesini oluşturup az sonra adaylığını açıklamasını mümkün kıldık. Ben Kurucular Kurulu üyesi olduğum Karadeniz Ereğli Gençlik Platformu Başkanlığı'na yirmi iki kişilik sarı listemle birlikte adayım. Az sonra delegelerimizin her birinin desteğini bekliyorum. Evet, bu soğuk havada bir pazar günü bu salona teşrif ettiniz. Pazar gününüzü bizlere ayırdınız. Başta gençler olmak üzere tüm siyasi partilere, gençlik kollarına, derneklere, basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Her birinizin ayağına sağlık. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Teşekkür ederim.